Evet arkadaşlar, şimdi Ouija diye bir oyun test edeceğiz şimdi. Ben zaten bunu test etmiştim. Ben beğenmiştim. Ama size bakmak için size video çekememiştim. Çünkü yeterli yerim yoktu. Bir de Bursa'daydık. Zaten orada da çekecektim Bursa'ya gittik videosunu ama çekemedim. Çünkü bir uykum geldi diyordum. Bir uykum gelmedi diyordum. Yatıp kalkıyordum. Ve rahat edemiyordum. Bu yüzden çekmedim. Ben de bugün sizlerle birlikte çekeceğim bunu. Şimdi ben de bazı yerleri denemedim. Ama Toca Boca'dan birazcık şey almış gibi. Ne onun adı? Şey almış gibi. Böyle hani kopya almış gibi. Şimdi buraya bakacağız. Yani güzel, kötü de sayılmaz. Dur. Ana karakter. Buradan da ana karakterimi bulayım hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Buradan da ana karakterim bu olsun. Şimdi burada işte güzel balonlar falan var. Balonlar patlamıyor. Ama onlar da küpe çıkmıyordu. Toka çıkıyordu. Ama küpe çıkmıyordu. Böyle yürüyordu hatırlıyorsanız. Ünlem falan var işte. İşte. Birazcık alınmış. Mış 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 mış. Alınmış yani. Alınmamış mı, alınmış mı? Ama bu yok mu? Aa, Bir dakika. Bir dakika. Onda şeyi açınca konuşuyordu. Burada bunu açıp tıklayınca konuşuyor. Hiç kimse benzettiğimizi anlamasın diye öyle yapmışlar. Ya çok saçma değil mi ya? Ben burayı beğendim de. Şimdi buraya rastgele buraya seçemiyoruz. Bu ayakkabıyı bu şeye bebekler koyuyor. Orası yapıyordu, burada sığmıyor ki. Burasında bomboş yer. Yani kopya çekilmiş de çekilmemiş. Bakın arkadaşlar, bir dakika size bir şey göstermek istiyorum. Aynı Toca World'deki gibi burada da arabalar geçiyor. Zaten Avatar World de öyle oluyor. Bazı oyunlarda öyle oluyor. Anlamıyorum neden öyle oluyor. Şimdi burayı çok isterdim. Ama reklamlıysa 2 dakika reklam izleyebilirim. Oo. Ama çok güzel. Bari reklamlı olsa. Aa, sözüm bozuldu arkadaşlar. Toca World'deki gibi ama. Reklamsız. Yoyo. Yoyo Boost diye bir uygulamada yüklememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Buraya evler de seçebiliyoruz ama sadece Toca World'deki gibi bir ev. Şimdi evi döşeyelim. Oynamaya hazır. Aa, oynamaya hazır gibi. Ben burayı çok sevdim. Burası karakterimi getirip böyle düzenleme de yapabiliyoruz. Aynı Toca World'deki gibi az eşya var. Ama ondan biraz çok eşya var. Çok da sayılmaz ama yine de iyi yani. Yerleri Yiyecekler tamam. Avatar çıktı. Aa, bakın, Toca World'de olan yiyeceği buldum. Burada oyuncakları var işte. Bu oyuncaklar hiç Toca Boca'ya benzememiş. Ona aferin diyorum yani. Şimdi karakterimiz böyle. Burada. Tokalarını falan buraya koyuyor. Çıkıyor ranzaya. Uyuyor. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu pek sevmedim. Sevmedim. Postaneye bakalım, sonra da videoyu kapatalım. Ay, ay düşüyorum ya. Düşüyordum. Neyse. Şimdi yine ana karakterim geldi. Benim her oyunda karakterlerim vardır. Şeyden. Ama o karakterler dolu olunca ben mecburen bu karakterleri çağırıyorum yani. Çok güzel olmadı bu arada. Şuraya kadar. Hadi, oo, beğendim ben burayı ama. Ayrıca postane değil market bile. Var. Aa, girdim buraya. Ay çok eğlenceli. Ben şuradan geçtim. Ay, ayaklarımı taradı. Ay, çok kalbim derken orada gidiyor, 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 gidiyor. Aa! Çok karanlıktı. Kaç grammış? 22 gram. 25 gram. Toca World'deki gibi şu an çekten 64 kilo değil Yavaş. Oyunda sanki şey mi var? Ama bakın, bunu gerçekçi gibi yapmışlar. Su içmek yasak. Değil, ara. Söyleyemem size. Kötü şey. Söyleyeyim şey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Ay yok. Çok karanlık. Gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat. Midem bulandı. Çok korkuyorum. Ay. Kaç gram? 27 grammış bu. Bakalım kaç var? 4 gram. Ben kaç gramım? Benim gramım da 4 gram. Hadi ben gidiyorum. Bye bye canlar. Şimdi Yoyo Bus diye oyunu yükleyeceğim. Oyunlarıma bakmayın. Sonra açarım. Neden böyle oluyor? Arkadaşlar, herhalde bu oyundur. Herhalde bu. Bakacağım. Ah, tabletim kapandı. Bu oyun değil mi arkadaşlar? Yo ya. Ya yo yo bu. Oo. Yani ödüm koptu.
Yani.
Arkadaşlar, şimdi bu oyun güzel hediyeler falan da geliyor, tamam mı? Ama bir inceleyeceğiz. Ben illa oyunumu yüklemek zorundayım. Bulamadım, bunu yükledim. Bulalım mı? Önce bunu deneyelim. 3 yer bakalım. Sonra let's go. Yo yo bu. Otelden İngilizce öğrendim cidden. Şimdi karakterlerimiz buralarda. Çok güzel karakterlerimiz bu arada. Şöyle tutmaları da iyi.
Ben çocukların annesini bu yaptım. Babasını da hangisi yapayım? Telefon almayayım ben. Ben babaları yok. Oğlum. Bombayı patlattım. Kullandığım karakterler yani burada yok. Doğru. Karakterlerim buradaydı. Bunlar da. Çık çık. Ay çok sıkıldım, daraldım, daraldım. Neden böyle ya? Çok karanlık. Arkadaşlar bu arada evler de kapalı. Ev kapalı değildir umarım. O okul herhalde. Okulda ben çocukları bırakırım. Okulda gezelim. Orayı da gezdik zaten. Son bir yer kaldı. Okulda bir iki dakika oynayalım bence. Ama açıksa, açık değilse gezdiririm, oynamam. Yo yo buz. Aseda bu mu çıkacak? Hayır, ev. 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 Kiralık ev. Neneciğim sen gider misin lütfen? Süpürgemisi var. Neden yapıyor acaba? Çok merak ettim. Etüdü ve bizim anne kayboldu. Ay yıldızlar kısmında mı ki? Heh, annemiz bu. Babası direkt oturur. Bebeği gider. Küvete gider. Ya da uyur. Çocuk gider ders çalışmaya.
Kardeşim bak der. Hemen ona bu oyuncağı gösterir. Ve o da uyuyor. Akşam olur. Ay ben burada oynayamam arkadaşlar ya. Gezmeyin bence. Akşam olur uyurlar. Kedisi bakar onlara. Kedisi der. Babası gider yatar. Ay oturur. İçecek içer. Çocukların oyuncaklarına bakar. Odaya götürür. Sonra bakar. Kıyafet varmış. Kıyafet kimin? Aa, kızımın. Hemen şarkıya dönüştük. Hemen sonra kızım kalk der. Üstünü giyer. Yoyo. Babası kalk der. Duş zamanı. Ya ama ben daha uyuyordum der. Oyuncaklarını koyarlar. Olaf kıyafetlerini çıkarırlar. Ne oldu? Olaf hocam ben yayın. Evet. Aman. Bağırma, ablam bakıyor. Ben bakıyor. Ablam bakıyor. Ha, bu güzel. Şşt. Şuralara oyuncakları koyayım. Baba. Hı. Bir oyun çıktı. Ay. Ay.
Çıkarsınız. Baba şimdi kıyafetlerimiz olsa. Kıyafetlerimiz bu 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 değil mi? Evet. Hadi gel hadi duş alalım. Küçük Olaf. Ya. Ya. Ördek. Git. Git. Bağırma. Annemi kaşımayı. Annem iş yapıyor. Hadi üzme beni. Ya baba. Dedim. Oh, dance, dance, dance with my dance, dance, dance. Bak mis gibi kokuyor. Anne çok sıcak. Vay. Ay, çok sıcak, çok sıcak, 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 sıcak. Yemek tarifi varmış bu arada. Yani ağlayacak. Of, bunlar neden gidiyorsa. Gel bakayım kızım. Ay arkadaşlar. Yüklediğim oyun daha güzel. Bir dakika. Ya ya başka. Bağırmadık ama. Öyle boş kıyafetim buradaymış tamam. Tamam şimdi uyuyayım. Biz artık uyuyalım mı? Uyuyalım bence. Gel. Arkadaşlar köyde de şey çekeceğim. İnternetsiz bir gün.
Ama ablamın internetine bağlayamam. Neyse, internetsiz oyunlar oynarız. Ama siz de lütfen yorumlara internetsiz oyun yazınız. Hay. Al dans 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 gitme dans dans dans. Ay, yarın çok heyecanlıyım. Çocukların tiyatrosuna gideceğiz. Evet, ben de. Ay, yatamıyor. Rüzgar nasıl esiyor? Ama rüzgarın sesi duymuyor. Ay. Pardon. Midem bulanıyor. Kusacağım galiba. Ne oldu? Midem bulanıyor. Gel bakalım. Hastaneye gidelim. Hayatım. Ne oldu? Hastaneye gidelim hadi, ne oldu? Çocuğun karnı ağrıyormuş. Tamam. Midesi bulanıyormuş yani. Şunu giyinelim. Biz de giyinelim hemen. Ay. Kızım. Hadi. Nereye? Olaf, hadi gel bakalım. Bir şapkanı da tak bakalım. Küçük Olaf. Ay. Elini gitmeyemedim şey. Kardeşim gelmesin. Küçük Olaf. Ben de giyineyim hemen. Bebeğim. Hadi kardeşim benim. Uykum var. Uyuyorsun. Karnım uyandıralım. Şurayı çık yapalım, gidelim.
Şık. <laughs> Şık yapıp gittik. Arabaya bineceğiz. Sonra şık yapacağız. Sonra oraya gideceğiz. And tık 누구십니다. 고마입니다. 들어오세요. 고마요. 고마요. Oo, ben bu evleri bilmiyorum. Bu ne süsleyeceğiz çocuklar? O ne bakmaya gidiyoruz akşamın köründe? Aa. Ama çok güzel bir yer. Hadi görüşürüz. Şimdi.